Merhaba, cildimizin daha parlak, aydınlık, e, lekelerden arınmış ve ince kırışıklıkları azalmış bir hale gelmesini kim istemez ki? Hepimiz isteriz, değil mi? İşte mezoterapi uygulaması bu iş için birebir bir uygulama. Mezoterapi değişik ürünlerin, hyaluronik asitin, tip bir kolajenin, vitaminlerin cildinize enjeksiyon işlemidir. Burada önemli olan şu, hangi hastaya hangi ürünü enjekte edeceğiz ya da kullanacağız? E, nemi çok azalmış hastalar için cilt nemi bir ürün var. Ee, örneğin ince kırışıklıkları fazla olan hastalar için farklı bir ürün var. Kiminizin geniş gözenekleri var. Bunun için farklı bir ürün kullanabiliriz. Ya da daha çok lekeli bir cildiniz var. İşte bu noktada hangi ürünü hangi hastaya kullanacağımız çok önemli. Daha detaylı bilgi için kliniğimize bekliyoruz.